Merhaba arkadaşlar. Bugün tarla turu yapıyorum. Hadi o zaman geçelim. İlk önce buradan giriyoruz. Arabaları buraya park ediyoruz. Evet, böyle. Giriyoruz. Sonra böyle bir giriş var. Buradan giriyoruz. Böyle yanlarında çiçek sarmışlar. Bu arada burada salıncak var. Böyle. Ee, sonra burada masalar var. Böyle. Burada yemek yemek için. Sonra burası çim.
Bak bak bu da araba.
Bakın böyle. Büyük bir çim. Burası eskiden çok topraktı. Çiçekler de var. Evet, gördüğünüz gibi. Böyle yürüyoruz. Sonra burada geçelim buradan arkadaşlar. Burada burada bir tane salıncak var gördüğünüz gibi. Ve yanında da havuz var. Yazın gidiyorum hep. Böyle ama şu an kış olduğu için giremiyoruz. Ee, sonracığıma bakın bu ağaç. Sonra oturmak için yer ve bakın ağaçlar ve artık burası tarlaya giriyor. Ve bitti. Bay bay.